Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tabii ki de AquaCraft geldi. Evet, AquaCraft çekeceğim bugün. Karakterimden esinlenerek yaptım bir seri olacak. Şu anlık çok bir mod yok. Mod arayacağım. Odun kıralım şu anlık. Bir de bunda Yunuslara binme özelliği vardı da belki çalışmıyor olabilir. Yunuslara binme özelliği var ama belki binemem. Bir de Yunusları evcilleştirebiliyoruz. Yunuslarda çok şeyler değişti. Şuradan kendimize bir odun yapalım. Bir de ben fark ettim ki video çekerken sadece bu görünümde bir tane video çekmişim. Ben de dedim ki bu görünümü bir daha yapayım. Bu görünümlü video çektim. Dur, yanlış yeri kazıyorum. Şimdi taş kıralım. Bir de kazma da çok saçma gözükmüyor mu ya? Oh, oh, oh. Çekil. Çekil. Kılıç yapayım. Çok güçlü. Yani şu anlık için. Heh, öldü. Korktum. Kılıcı var. Kılıçları. Ya. Ben nereden biliyorum bunların bu kadar güçlü olduğunu? Ben bunları hiç, bence hiç sataşmayacaktım. Hatta ben savaş sataşmadım ki, bunlar kendileri sataştı. Dur. Ben sataşmadım bunlarla. Şuradan kıralım. Yeni bir taş kazma yapmam gerek. Kendime taş balta, taş kılıç. Bir de oyundaki tekstür pekler değişmişti. Onlar düzeldi. Bir şekilde. Bir şekilde düzeltmeyi başardım.
Kalkan yapamam. Sopam. Benim çubuğum yok. Şimdi bir demir kılıç. Bir demir kazma yani. Biraz daha çubuk. Bir de balta. Tamam. Artık bu balta çöpe gitti. Şimdi zaten de kırılıyordu. Bir de normal oyun ayarlarına geçeyim mi? Bunları da söyleyin. Normal oyun ayarları için ben topluluk oluşturuyorum oradan. Bakarsın. Bakın. Bakır değişmişti. Bakalım bakır de normal mi? Evet bakın normal geliyor. Düzelttim. Şuradan kıralım. Şimdi birazcık odun kıralım. Bugünlük kendimize minik bir ev yapalım bence. Lüks de değil. Sanki bir balıkçı evi gibi. İlk bölümde ev yapmak biraz değişik geliyor ama. Oh. Oh, palmiye var. Vallahi palmiye var. Ya. Durun bir. Ben bir internet kapatayım. Çekil. Taş kılıcımın tadını gör bakalım. Öldü. Kılıcı çıktı. Bir iş vuruyor. Hmm, iyi. Oo. Bu bir tane daha çıktı. Bunları öldürdükçe mi çıkıyor? Aa. Bunlar biraz zor kırılıyor ama. Lan neyle kırılıyor? Bu modu bilenler yorumlara yazsın. Neyle kırıldığını bir çözelim veya hiç baltayla veya yumrukla hiç değişmemiştir belki. O yüzden olabilir. Tekten palmiye ağacı buldum. Yani. Defa size bırakıyorum.
Oh abi geliyor. Abi çekil. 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 Kılıçlı adam. Kılıçlı korsan. Belki hızlı kral kırar diye baltayla kırılıyorum. Kırıyorum. Kırılıyorum mu? Bir de Fantastic Craft'ta bazı modlar da yükledim. Yeni modlar geldi. Oo, coconut. Modlar yükledim. Modlardan bir tanesini size söylüyorum. Birazını söylüyorum. Nedir güncellendi? Nedir? Abi güncellendi. Direkt nedir güncellendi. Tamam. Ver bir şunları. Kendimize şu anlık. Abi. Burası korsanlarla dolu ama. Evimin, evimi su, suyu içine yapacağım. Şu korsanlar çok vuruyor ama. Nerede o korsanlar? Şurada. Bak bu yumrukçu. Heh, bu iyi. Lan vurmuyor. Lan. Heh, tamam. Ucum bozuldu bir an. Vuramamaya başladım. Abi, abi, abi çekil abi. Abi, abi, abi. Abi. Abi, benim abi. Bana para ver. Bana para ver. Bir tane yumrukla mı öldüremedim beni? Eh. Yani. Ya şu korsanlar beni bastı ya. Abi kaç. Aa! Bir. Abi bu korsanlar her yerden geliyor. Tabii. Fantastic Craft'tan e, şu boss'u sildiğim gibi onları silmeyeceğim. Bunlar kalacak. Ama çok vuruyorlar. Korsan Craft çekerim, belki bunları eklerim. Yani çok eğlenceli duruyorlar, bir de çok sinir bozucular. Yani. Gel.
Hayır hayır. Uyuyorlar. Şu korsanlar yüzünden ölüyorum ya. İki saattir bak hala doğuyorlar. Bunların, bunların yeri galiba burası. Hep doğuyorlar. Yani ben öldürüyorum, geri doğuyorlar bak. Bak şurada yeni bir tane daha doğdu. Burası korsan bölgesi. Çabuk mu çıktı yerden? Şuraya. Bir dört tane gerek. Şu korsanlar yine burada. Bir de bir de güzel yapmışlar. Şu kılıcı kırılmıyor. En sevdiğim ya da bu. Kırılma. Kırılmıyor. Size ben bulaşacağım ha. Canım bulaşmak istiyor. Bulaşıp böyle ölesim geliyor. Gündüz vakti ve bir şekilde ölüyorsunuz yani. Düşünemiyorum. La oğlum. Amacım sadece oraya çıkmak. Aa, zombi ne olmuş sana? Üstün başın çok değişmiş. Abi zombilere bak. Hiç eskiden çok zombilere bakmadığım için. Zombiler de değişmiş. Moblar da mı değişmiş? Görüşürüz. Ah. Yeter. Sadece bir palmiye ağacı kırmak istemiştim. Ama oluşan şeyler hiç güzel değil. Sinir bozucular. Çok sinir bozucular. Ya kır koyabilir miyim artık? İki saattir ölüyorum. Ya bir şey kırmak istiyorum.
Hadi. Orada büyük savaş döndü. Çok büyüktü. O kadar büyüktü ki. Bir de sonunda şunlar öldü ya. Onlar çokmuş. Bir de şu iskelet. Ya yeter. Abi yeter. Şu gece olaylarını. İskelet. Zombi. Bir iskelet. Şu Mojang yüzünden. Notch yüzünden. Oyuna iskelet geldi. Ne amacı vardı iskeletin? Hiçbir işe yaramıyor. Sadece ok atıyor. Ve bu da bizim sinirlerimizi bozuyor. Tam tam da dört tane gerekiyor. Dört taneymiş. Ve bir tane kapışma istiyorum Fantastic Craft'ta. Aynı bu deminki gibi iskelet. Aa, bak yere fark ettim. Palmiye ağaçları nereye koyarsanız yukarıya bakıyor. Çok kötü bir bilgi. Evet, çok güzel bir bilgi. Yeter, iskelet misin? Miskelet misin? Bu iskelet de ölmez bir iskelet. Yani bun, bun, burası mı patladı? Çekilin artık, iskeletmiş, miskeletmiş. Her yerde iskelet var ya.
Hı. Sonunda. Dur ya. Bundan iki tane yok muydu? Ya bu neden geliyor? Sen neden? Sen neden? Sen neden? Sen neden? Sen neden? Sen neden geliyorsun? Sen neden? Ya bu ne, iskelet ordusu geliyor bir de. Sen neden? Bak şu iskelet ordusu var. İskelet ordusu var bir. Enderman var iki. Bak. İskelet ordusu var etrafta. Hı, tamam. Savaş dönüyor orada. Orada büyük savaş dönüyor. Neden patlattım ben de bilmiyorum. Aslında patlatmayacaktım. Ya ben neden buraya yapmak istedim? Yeter! Sen ne yapıyorsun burada? İyi, bu sefer farklı bir şey tarafına bak. Plate'lere bak. Plate, Plate, İsmail Plate tarafından katledildi. İsmail Plate, İsmail İskelet, İsmail Creeper. Ben bunu nasıl almayı becerdim? Ben bunu nasıl aldım? Hile de yapmadım.
Bak. O kırdıkça mı geliyordu? Tahta balta beş mi vuruyor? Yok, tahta balta dört vuruyor. Zırhlar daha güçlü. Gündüz oluyor. Çok iyi. Çok iyi. Hayatımdakinden daha mutlu hissediyorum şu anda gündüz olmasını. Hayatımda hiç bu kadar yani bazen seviyorum da bazen de sevmiyorum X P farmı diye. Ben bazen normal survival oynuyorum ama X P farmı diye bazen şey yapıyorum. Gece olsun bekleyen. Yapamıyorlar. Bakalım. Ben orada korsan mı gördüm? Doğru görmüşüm. Keşke de görmeseydim. İyi ki de görmüşüm. Demir. Sen, sen ne diyorsun? Ben oraya yol yapayım. Taşım var o kadar. İstemedim. Evet evet çok güzel yaptım. Şöyle gidelim. Yapamadım istediğim şeyi. Çoğunuz anladı. Ben ismini bilmiyorum, o yüzden söylemiyorum. O zaman biraz yüzerim. Hemen arkam tetikte olabilir. Ne tetikte de. Ne ben oradan bırak. Ben oradan seni çıkartır mıyım? Bak, çıkartırmışım ama öldün. Zah.